Evet arkadaşlar, Arı ve Dağcılar ekibi olarak yine Binboğa'nın çok yüksek rakımlarında geziyoruz. Işık Dağı'nın eteklerinde yine bir arı peşindeyiz. Ve şu anda arımızı bulduk. Arıyı bir düşükte buldum. Çok uzak bir yerden getirdim. 2 gündür buna uğraştım. Ve sonunda nihayet bulduk. Arımız burada böyle bir düşükten işliyor. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. 2 gündür buna uğraşıyorum. Dün öğlenden beri buna uğraşıyorum. Bugün saat kaç? Bugün saat 11. 11'de buldum. Sonuçta bulduk yani. İnşallah hayırlısı olur. Ve alıp geldiğim yer ta şu karşı, yani şu güneyden inen yerin orada bir derede su vardı. O dereden aldım. Dün akşam karanlığı bulamadım. Bugün bulduk. Hayırlısı olsun inşallah. Rastgele arkadaşlar.